Soru 4. Biri doğrusal olan iki fonksiyonun grafiği aşağıda verilmiş. Gx fonksiyonunun önce eşitini bulalım. Şimdi doğrusal olduğu için gx eşittir ax artı b'dir. Biri eksi 1'e 0 noktası sağlar. Bir de 0'a 1 noktası sağlar. 0'a 1 verdiğimde b 1 çıkar. Gx eşittir ax artı 1. Eksi 1'e 0 verdiğimde eksi a artı b 0 ise a da b'ye eşit çıkar. Dolayısıyla gx x artı 1'dir. Bu dursun. Bunun tersi de x eksi 1'dir. Şimdi g'nin tersinde 4. Şuraya 4 yazarsam 3 olur artı f'nin tersinde 0'a bakalım. Bu 4'e 0 olduğu için bu nokta f4 0 ise f'in tersinde 0 da 4'tür. Bölü. F'in tersinde 4'ü soruyor. Bakın onu şu anda bilmiyorum ama şurada bir tane nokta var. Burası hem G3'tür hem de F3'tür. Bakın G3 kaç? 4. Şuraya x yerine 3 yazarsam. G3 4 ise 4 ise F3 de 4'tür. Dolayısıyla F'in tersinde 4 de 3'tür. Cevap 7 bölü 3 olarak bulunur. Doğru seçenek Denizli.